Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yol kapamayalım, şurada duralım. Teşekkürler, nasıl gidiyor?
Sahne var mı akşam?
Diğer tarafa geçsene abi.
Yolunda mı her şey? İyi ya.
Teşekkür ederiz.
Biraz bir yoğunluğa girdim.
Yaza hazırlık mı diyelim? Spora ağırlık verildi sanırım.
<laughs> Hayır, spor değil aslında, bu omurilik masajı gibi bir şeymiş. Bugün arkadaşımın yeri de öyle bir denedim. Güzeldi. O yüzden ben de böyle deneyimlediğim güzel şeyleri de paylaşmayı seviyorum aslında. Yaza hazırlık için daha benim vaktim var.
Hemen magazin yapalım. Böyle gevşemeye, rahatlamaya ihtiyacınız mı var?
Ya.
İhtiyacınız mı var?
Hayır ama tabii ki set çok yoğun olduğu için tabii ki ihtiyacımız oluyor. Ben de bayağı oturdum buraya. Güzel yoğun bir tempoda çalışıyoruz bakalım biz de.
Peki o zaman hemen buradan devam edeyim. Demet Özdemir'i ne sinirlendirir, neler sinirlendirir, neler gerer ve bunları atlatmak için neler yapar?
Ha, o yüzden söyleyeyim de siz yapacak mısınız o yüzden mi? Ya aslında yo teşekkür ederim.
Yapmamaya gayret gösterelim.
Yani bir sürü şey olabilir tabii ki ama çalışma ortamında ve insan ilişkilerinde tabii ki ukalalık ve saygısızlığa kimsenin bence tahammülü yoktur. O olabilir. Bunu açıkçası çok düşünmedim. Dergi röportajı gibi oldu böyle de.
Peki çabuk geçer mi siniriniz? Böyle çabuk unutur.
Çok çabuk geçer. Çok da çabuk pişman olurum.
Daha önce çok röportaj yapmadık o yüzden. Bizimki genelde böyle oluyor.
Evet.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz.
Filmin de ikincisi geliyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi tam kesin aslında bir imzamız bir şeyimiz olmadığı için bir şey söylemeyeyim. Ben de Instagram'da okudum. Böyle bir şey istediklerini biliyorum ama net bir şey söylemek istemiyorum aslında. Kimseyi de şimdi zorunda bırakmayayım.
Hazırlandığınız bir şey var mı şu anda özellikle?
Şu an bizim setimiz başladı. Onunla ilgili çok bilgi veremiyorum sadece.
Evet. Yasaklar var sanırım.
Evet yani o yüzden kusura bakmayın. Yoksa anlattığımı biliyorsunuz zaten. Ama tabii ki açıklayacağım zamanlar olacak. O zaman da beraber oluruz ve açıklarım.
Peki Oğuzhan Bey de geçen gün iltifat etti. İlk tek hayranıyım dedi. Bayağı romantik bir an yaşandı sizin için.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Ben tam kahkaha atarken cümleyi <laughs> duydum böyle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkanıza bir bakın mı?
Bu arada ben de geçeyim artık, gideyim.
Ya ben...
Dikkat edin.
Lütfen devam etsin.
Dikkat edin.
İlk kısmına tamam da tek biraz hoş olmamış bence aslında.
Oğuzhan Bey'i sor.
Tamam ya, güzel iltifat edilecekse onu da o kadar sorgulamaya gerek yok ya.
Çok küçük şeylere takılmıyor musunuz böyle?
<laughs> Öyledir.
Peki düğün hazırlıkları ne durumda?
Öyledir.
Onu da soralım.
Vallahi şu anda set başladığı için çok hızlı yol alamıyoruz aslında. Ama her şey böyle bir rahatlığa erdiğinde zaten sizlerle beraberiz, sizlerle paylaşacağız. Öyle gizleyip saklayıp böyle bir anda şurada hedefi başka yere gösterdi, orada evlendiler gibi bir şey yok.
4 gün 4 gece olacağı söyleniyor, Çeşme'de olacağı söyleniyor.
Sadece hayır öyle bir şey. Hayır, gerçekten öyle bir şey yok. Yok yani ancak 2 gün olursa olur ya da bir gün arkadaşlarımızla oluruz ama yani hiç kesin bir şey
Ne?
Peki sizin hayalinizdeki düğün nasıl?
yok.
Yani bir kır düğünü mü hayal ediyorsunuz?
Ne zaman?
Bir otel düğünü?
Çalışmaktan bunun hayalini 15 yaşından beri kurmadım arkadaşlar.
Peki Oğuzhan Bey'de bir sağlık problemi olabilir mi? Geçtiğimiz günlerde bir
Geçtiğimiz
Neden?
hastaneden çıkarken görüntülenmiş de kendisi.
Kulak burun boğaz size söylemedi mi?
Yani önemli bir şey değil sanırım.
Sen oradaydın.
Sen biliyorsun.
Ama söylemedim.
Hayır, kulak burun boğaz kontrol.
Çok önemli bir şey değil o zaman.
Hayır, hayır, önemli olsa anlardınız ya.
Peki, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
<laughs> Çok sağ olun.
Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz.
Yol verelim. Çok teşekkür ederim efendim. Biliyorum, biliyorum.